Basketbol sanatının tahmin kuşağından herkese merhabalar. S- e, Kucak dolusu sevgiler. dört yüz abone olduk. dört yüz abone şerefine herkese Mercedes'in son çıkan serisinden hediye edeceğiz. Bu videoya like atmanız yeterli. Etmeyebiliriz gerçi ama. Sağlık olsun. E, Part ikiye hoş geldiniz. Bu video e, yirmi iki Kasım'ı yirmi üç Kasım'a bağlayan gecenin e, on dört maçlık bültenin ikinci partı. Çünkü on dört maç olduğu için acayip bir bülten, acayip bir program ve çok izlerken zevk alacağınız bir program olduğunu düşünüyorum. Hani benim uykusuzluğum ve işte garip hallerim, Erdem abinin bugün ekstra e, beni kontrol edebiliyor olması daha güzel bir program sunuyor sizlere. Diyelim ve e, geçen maça...
Evet abi, Part ikiye geçelim.
Hı hı.
San Antonio, San Antonio maçından önce Minnesota-Philadelphia <laughs> maçımız var. Mert'cim sorry, birazcık sertliği ele almam gerekiyor.
Abi hiç, hiç yorum yapmadan da şimdi bu şey <laughs> saatlerimiz de üç olmuşa döndü.
<chuckles>
Efendim evet. E, yani tabii işin şakası bunlar. E, abi New Orleans Sacramento'yu bitirmiştik galiba. Aynen. Minnesota Philadelphia ile
Evet, Minnesota Philadelphia'ya geçiyoruz abi.
devam edelim madem.
Diğer, diğer videonun sonunda bir hızımla geçmiştim. Ha şey diyordum abi, Minnesota iyi bir durumda. Yani bu sene çok iyi bir performans sergiliyorlar. Mucizevi şekilde ne kadar daha sürdürürler bilmiyorum ama hani Batı'da lider durumdalar. Yani genelde de maçlarını kazanıyorlar. Hani rakip tanımadan. İyi durumdalar yani. Karşı tarafta dün maçlarını sürpriz şekilde kaybeden bir Cleveland var. Ya bu zevk <chuckles> Abi zevkli olabilecek bir maç.
Ah ah.
Ama hani Minnesota kendi sahasında, Minnesota genel olarak hani yüz on yüz on beş civarı atıyor gibi görünüyor.
Hı hı, hı hı.
Philadelphia'ya karşı da kendi sahasında hızıyla kend-, yani Philadelphia dün dediğimiz için bugün Philadelphia'ya bulaşmadan bence Minnesota üste gidebilir gibi bir tahmin verelim. Geçelim abi, eğer bildiğin ya da yayınlanan bir eksik yoksa.
Abi şöyle e, sana şöyle bir destek çıkacağım ben. E, az önce onu check ediyordum da e, kusura bakmayın diyeyim. Ya şöyle Minnesota e, cephesinde hani Jaden McDaniels'ın sakatlığından söz etmek mümkün. Yani son maç sakatlandı abi, bu arada senin de fantezi takımında istersen yani iki, bir kişi eksik oynuyordun. E, artık iki kişi eksik oynuyorsun. Bir ekleme yaparsın. E, Jaden McDaniels'ın kaybı savunmada bir sıkıntıya yol, sıkıntıya yol açabilir. Çünkü Jaden McDaniels takımın hani yani birebir de en iyi savunmacısı. Tabii Gobert'in hani daha iyi bir, yani daha iyi defansif istatistiklere sahip olduğunu söyleyebiliriz ama aynen perimetre savunmacısı demek aslında en e, mantıklısı olacak.
Evet. Dış savunmacı diyelim.
Yani onun kaybı Minnesota'nın savunmasında kalbinde bir yara açabilir.
<coughs> Ee, özür diliyorum tekrardan ama bu arada oranlar gitti abi. Hemen e, bir bakalım. Yani galiba bir haber gel.
Şu an bizim kalbimizde bir yara açıldı.
Evet.
<chuckles> Abi o zaman gel bu maçı boş verelim. Yani konuşacak çok bir şey kalmadı.
Aa abi e, Joel Embiid e, maçtan şey edilmiş abi. E, kalça sakatlığından dolayı oynamayacağı açıklanmış. Yani şöyle biz değerli seyircilerimiz size e, Minnesota'nın Erdem abinin de az önce bahsettiği e, analizini yaptığı gibi ev sahibi yüz on buçuk üst oynayacaktık Minnesota'ya.
Ha.
Ama tabii şu an yayında gelen
Şimdi olmuştur yüze yüz yüz yirmilere çıkar herhâlde.
aynen yüz kırk falan.
Sonra tekrar dönelim abi.
Yani e, o kadar şimdi yüz yirmiye falan çıkmaz da aynen hani bir yüz on dört buçuk falan olur.
Sonra dönelim abi.
Gene de ben de gence neyse gene konuşuruz abi. Sonra tekrar deneyelim biraz.
Embiid gittikten sonra bence de olur abi oralar artık yani. Bence Minnesota daha rahat çıkar. Bence Minnesota Embiid'siz Philadelphia'yı da yenebilir.
Abi şunu söyleyeceğim.
Nasıl ama dün sakat değil mi dedim, bugüne sakatladım çocuğu ha?
Aynen, aynen. Şunu söyleyeceğim abi. Karl-Anthony Towns ve Rudy Gobert'in karşısında sadece Paul Reed olacak. Yani hani pot altı farkına, dominasyon farkına bakar mısın? Yani Gobert'le Towns hani orayı yıkar yani bayağı.
Evet abi, evet birazcık.
Neyse.
Evet, şeyi siler, Panya'yı silerler.
Ee, aynen.
Evet abi bir sonraki maça geçelim. O öteki tarafa, öteki maça sonra döneriz oranlar geldiğinde. San Antonio Los Angeles Clippers maçı. Ya, uf, yani heh, bunun da geyiği San Antonio galiba sene başından beri sadece bir takımı daha yenmişler.
Geçelim abi.
İki maç S- Suns'ı yendiler. <chuckles> Başka diğer bütün maçlarını kaybetmişler abi. Yani bu istatistik bak- bakarsan yine Clippers'ın da son iki maçta kazandığı, o da şeyle alakalı yani. Eee, zaten son maçı da oynamışlar.
Russell
Yine Clippers kazanmış. Evet.
aynen. Russell Westbrook'un bench'ten gelmesi ve daha etki daha, ve daha etkisiz maçlar çıkarmasıyla beraber işte ilk beşteki o Kawhi, P G, Paul George ve e, James Harden üçlüsünün o hani antipatiklikte dünyanın en zirve olan üçlüsünün daha verimli hale gelme etkisi diyelim.
Westbrook bench'ten gelmeye başlayınca. Evet.
Ee, abi eksikleri verip topu sana atayım. Yani önceki maçta biz bu ben bu sen yoktun galiba bu yayında. Ben bu iki takımın maçında ilk yarı üstü demiştim ve kazanmıştık. Ee, biraz daha hani o maçın etkisinden midir bilmem. Tabii ki yani etkisi vardır muhakkak da. Yani baremler daha da yükselmiş. Çünkü önceki maçta maç sonu baremi galiba iki yüz yirmiden falan başlıyordu. iki yüz yirmi ikiden. Ama yine de ya şöyle San Antonio'nun hiçbir eksiği yok abi. Devin Vassell yoktu, dönüyor. Ki Devin Vassell'in dönmesi San Antonio'nun skorunu bayağı arttıran bir etki.
Hı.
Yani yaklaşık yirmi sayı hani falan yirmi sayıya çok rahat çıkabilen bir adam yani.
Doğru.
Clippers'ta ise önemli bir eksik yok. Ya bu maçta e, çok rahat sayı bulması gerekiyor. İki takımda çünkü savunmaya hiç alakası yok. Bu arada abi topu en son sana atmadan e, şey de söyleyeyim.
Evet.
San Antonio'nun iki galibiyeti Phoenix'e var, başka da yok dedin ya.
Ee, <laughs> yani aklıma geldi biz.
Hayır, bir tane daha var dedim. üç, üç yazıyor.
Ha aynen hani tamam. Aynen hani bir galibiyet daha var ama ikisi Phoenix'e karşı. Biz abi o iki Phoenix maçında da Phoenix <laughs> oynamıştık. Hani ortak yönümüz. <laughs> O da öyle bir anımız, anımız olsun.
Evet evet. Aynen.
Yani ilk gün oynadık, kaybettik.
Onları, onları hatırlatmak istemiyorum.
Son işte o Durant'e faul yapıldı dedik. İkinci maçın yorumunda da işte Durant onun öcünü alacak dedik. Daha büyük kaybettik bu sefer.
Par- parçalarlar da daha, daha pis yediler.
<laughs>
Aynen öyle. Neyse abi bu maça da e, dediğin gibi hani San Antonio tam kadro, Clippers ne yap yani o şartlar altında hani Clippers evet son maçı kazandı ama Clippers da dengesiz bir takım. Maç sonu üst diyelim. Savunmasız iki takım bu baremi geçer gibi görünüyor. Bakalım, göreceğiz. Evet abi bu maçı da kapatıyorum. Öteki maça hala bir bilgi gelmedi. Oklahoma Chicago maçı.
Abi Oklahoma Chicago'yu ben alayım mı? Şu yüzden istiyorum. Çok yaklaşık abi kırk sekiz saniye konuşacağım ve geçeceğiz hemen. Çok uzatmayacağız. Ya çünkü bence çok rahat bir maç olacak bu. Ee, yani en azından teoride diyelim efendim. Ee, yani Oklahoma'da önemli bir eksik olmadan, gerçi Jalen Williams'ın yokluğu var. Dün oynam bir önceki maçta oynamadı. Bugün yine yok. Ee, ama onun yani, yani çok geniş bir e, rotasyon olduğu için kompanse edilebiliyor. E, Chicago'da ise e, Zach LaVine'in ayak sakatlığından dolayı muhtemel olarak işaretlendiğini söyleyelim. Yani oynayacak gibi gözüküyor. Patrick Williams ve Caruso da yine muhtemel olarak oynayacak gözüken isimlerden. E, ben bu maçta Erdem abi istersen bir Oklahoma'nın şeyi varsa, e, son maçları varsa bir gösterebilir misin? Yani Oklahoma çok formda. En son Portland'ı yendi. Golden State deplasmanı iki defa yendi. Holmgren çok formda. Shai Gilgeous çok formda. Giddey formunu yakalamaya çalışıyor vesaire. Jalen Williams'ın kay- kaybı tabii ki önemli ama karşılarında şu Chicago varken ben çok zorlamaya gerek yok. Oklahoma evinde döve döve Chicago yenecektir gibi bir iddiam olacak. Bir yorumum olacak. Ben de buna bahis alacağım. Hatta handikapı arttırıp da alacağım. Erdem abi ne dersin?
Şey diyecek bir şey kalmadı abi. Eğer olmazsa küfürleri kime yönlendireceğinizi biliyorsunuz. <chuckles> Biz en, en minimum handikapla <chuckles>
Abi bana, bana, bana değil, yanlış anlaşılmasın. Shai Gilgeous'a. Shai Gilgeous'a. <laughs>
Gillis'a. Formunu, formunu bulamayan Giddey'e. Tamam abi bu maçı da bu şekilde ama tabii dediğin gibi siz, siz kendi siz kendi güven oranınızı da arttırabilirsiniz.
Tabii canım. Benimle ne alakası var?
Biz kendimizi en güvenli tarafta tutarak bu bahsimizi de yaptık.
Ben evimde Kobe Bryant formamı giymiş oturuyorum abi.
Oklahoma City.
Benim ne alakam olabilir o maçta? <laughs>
<chuckles>
Parfüm sıktım, koklaya koklaya oturuyorum yani evde.
Devam. Evet abi. Bir sonraki maçımız abi Portland-Utah maçı. Ee, burada da evet yine karşımızda neredeyse bütün maçlarını kaybeden bir Portland var. O da sadece yani San Antonio ile beraber ligin dibine demir atmış durumdalar.
Hı hı.
Utah Jazz'ın da yani son maçta o da bizi bir yani beklediğimizden kötüydü. Lakers'a karşı daha iyi oynarlar dedik. Bu da yatıran kuponlardan biri. Hatta bayağı iyi oynamasını bekliyorduk ama olmadı.
Pardon.
Önemli abi.
Ama abi bu maç Port-, Portland, Portland, Portland Trail Blazers karşısında Utah Jazz bana göre favori geliyor abi.
Estağfurullah.
Yani bu maçı Utah alır. Üste de çıkar. Her şeyi yapar abi. Sen ne diyorsun?
Katılıyorum abi. Ee, yani Walker Kessler'ın sakatlığı devam ediyor. Yakına dönecek Utah'ta. Ee, Portland'da ise dün Malcolm Brogdon döndü. Bugün de oynayacak gözüküyor. Aslında back to back'leri oynamayan bir oyuncu kronik sakat olduğu için. Yani bugün ilerleyen saatlerinde oynamayacak haberi gelebilir. Ama gerçi oynamayacak haberi gel- gelmesi bizim bahisimizi kötü etkileyebilir. E, Scoot Henderson ve Anfernee Simons'ın sakatlıkları devam ediyor. Portland çok kötü biliyorsunuz ama e, çok tempo yapan takımlara karşı tempoya çıkabiliyor onlar da. E, Utah da zaten acayip tempo yapan bir takım. Hani dün Lakers'a kaybetmeden acısını çıkarmak isteyeceklerdir. E, bence yani maçı kazanmak yönünde Utah favori ama öncelikli bahisimiz baremde böyle güzel tatlı bir baremden yakalamışken e, bu baremden almamak da olmaz diyelim abi. Üstelik geçtik o zaman.
Aynen. Alternatif olarak Utah üstte de bir düşünülebilir mi? Ne di-, ne diyorsun? Deplasman üstte fena değil yüz on üçten. Alternatif. Yoksa bulaşmayın.
Abi çok çok güzel bir barem. Çok beğendim ama yine de tercihimiz üstten yana olsun. Portland böyle bir gün bir gariban tuzağı yapıp kazanırsa yüz on sekiz yüz altı biterse üst olur ama deplasman altı alır. O zaman üzülmeyelim.
Okey.
Herkes kazansın.
Üzülmeyelim. Tamam abi. Bu, aynen bu maçı da bu şekilde yaptık.
Tek dileğimiz bu efendim.
Gecenin son maçı geçtik abi. Ee, Phoenix Golden State güzel bir maç. Tempolu. Phoenix kendini birazcık toparlamış görünüyor.
Gerçekten çok lezzetli.
Ee, Golden State biraz tökezliyor. Son maçta Houston'a karşı kazandılar ama o maçta da Klay Thompson'ın inan yani yine ay, izlediğim maç <laughs> diye söyleyeceğim. Klay Thompson inanılmaz bir oynadı. Yani yine Curry inanılmaz oynuyor.
Hı hı.
Ee, ama bu maça abi ben Phoenix Suns'a yakınım ya. Golden State zaten geçen sene, geçen seneden de biliyoruz. Hani dışarıda da çok çok sevmiyor oynamayı. Çok iyi bir deplasman takımı değil Golden State. Uzun zamandır da evinde oynadıktan sonra bir dışarı gidecekler. Ha, bence Phoenix bu maçta favori. Senin tahminlerin, senin görüşlerin, sakatlıklar.
Abi e, Bradley Beal'ın Phoenix'e sakatlığı devam ediyor. E, Golden State'te ise önemli isimleri sayıyorum sadece. Draymond Green, Draymond Green'in e, cezası devam ediyor. Galiba cezasının dördüncü maçı olacak bu. E, yani se- dediğin abi her şeyde haklısın.
Hı hı.
E, katılıyorum. Ben ben de Phoenix'in yani Golden State çok iyi gitmiyor. E, Draymond Green'siz de oyun mekanikleri, oyun sistemi yıllardır yani on yıllık bir ezber Draymond Green olmayınca bozuluyor. Yani biraz oyunlarını kaybediyorlar. O top akışı, işte screenler, off screen koşular vesaire azalıyor, sıkıntıya düşüyor.
Evet.
Hücum verimlilikleri biraz sıkıntıya düşüyor. O yüzden hani Phoenix kendi evinde bir mesaj maçı olarak görebilir bu maçı. Hayli hayli. Çünkü ikisi de Batı, Batı takımı olası bir konferans yarı finali, konferans finali olabilir. E gerçi Golden State bu gidişte playoff'a bile <laughs> sıkıntı yaşayacak da her neyse. Hani en azından hani takımların isimleri dolayısıyla Yani Durant ve Booker'ı olan kazanır diyorum abi ben.
Ya. Evet.
Çok da uzatmıyorum. Aa, sıfırdan bire yanlışlıkla tıkladın abi. Acaba bu ilahi bir e, divine intervention. Hani derler ya böyle ilahi bir.
Yok abi. Yok abi.
Acaba ilk yarı berabere e, elli sekiz elli sekiz yüz yirmi bir yüz on altı.
Kesinlikle değil abi. Ama Garan-, garanti.
Abi bu, yalnız bu tutarsa şu beş saniye önce yedim ben Twitter'da sekiz milyon abone olurum.
Aa, bu maç abi
altı güne. <laughs> Tam hani skoru bilmişim ben. İnanmazlar gerçi. Montaj falan derler. Neyse.
bu maç abi neye gidelim? Ko- Phoenix üstte mi gidelim? Maç üstüne mi gidelim? Phoenix alır'a mı gidelim? Nereye gidelim?
Abi Stephen Curry olduğu müddetçe bir takımda ben ev sahibi üstü oynamayı tercih ederim. Yani çok alakasız iki cümle oldu <laughs> aslında ama anlayanlar anladı.
Yok, ben anladım o.
Evet.
Aynen, ben çektim onu. Olur da kaybeder maybeder, biz yamulmayalım.
Evet.
Phoenix a- diğer riski yüz on beş sayısını kı- atar ama kazanır kaybeder. Belli olmaz bu işler. Ve gecenin son maçı abi Lakers-Dallas maçı. Burada da e, dediğim gibi dün bizi taklaya getiren bir Lakers var. Yine aslında taklaya getirmiş gibi olan bir Dallas.
Abi bir şey araya girmek istiyorum.
Ya Dallas'a güvendiğimiz her maçta
Ben çok kısa bir konuşma yapıp sana atacağım. Çünkü söyleyeyim, benim bu maç hakkında bir tahminim yok. Ee, Erdem abi ne derse o. Benim de kabulüm zaten. Erdem abi üstadımız. Ee, ben sadece şeyleri söyleyeceğim. Bilgileri verip I T guy gibi bilgiyi verip kaçacağım. Yani siz ne yaparsanız <laughs> yapın o bilgiyle. Lakers'ta e, bugün daha önce sakatlık listesinde bulunan e, e, LeBron James ve e, Anthony Davis, yani sakatlık en azından listesi derken e, bildiride, ön bildiride bulunan, e, bildiride bile yoklar. Kesin oynayacaklar gibi gözüküyor. E, Dallas'ta ise önemli bir eksik yok. Lakers'ta da keza işte Gabe Vincent yok vesaire ama hani tam kadro yakın iki takım var. Benim hiçbir yorumum yok dediğim gibi Lakers son maçında çok Utah'a fark attı. Dallas iki maçta kaybediyor. Erdem abi attım. Abi sendeyiz.
ben de aldım abi. Pot altında rahatça bitirdim. Ben abi bu maça dediğin gibi eksiksiz, e, LeBron otuz dokuz bin barajını geçmişken bu coşkuyla daha da devam eder abi. İç sahada, Staples Center'da artırırlar tempoyu. Kazanırlar, kaybederler ama Lakers bence yüz on sekizi geçer. Yani bu şeysiz, yani Dallas karşısında, hızlı Dallas karşısında yüz on sekiz baremini bulur diye düşünüyorum ama yani dediğim gibi bu iki takım beni, özellikle Dallas, ne zaman Dallas'a güvensem taklaya geldi. Bu sefer Lakers'a güveniyorum. Bakalım ne olacağını görelim.
Abi o çok mantıklı bir bahis. Ee, yani Dallas'ın son maçlarda yediği e, sayılar göz önüne alındığında yani Lakers'ın evinde e, o sayıyı atmaması sürpriz olur. yüz on sekiz sayıyı bulmaları gerekiyor. Bu arada abi Minnesota Sacramento maçının oranları geldi. Ee, Minnesota'ya da aynen yani güzel bir oran açılmış Minnesota'nın galibiyetine bir yirmi gibi.
Aynen, ben de tekrar oraya dönüyordum.
Ben bir yirmi gördüm ama bakalım. Ee, İstersen bir güzel bir tahmin verelim abi.
Ha, bakayım abi.
Aynen bir yirmi çok çok hoş.
Evet. Evet.
Yani dört buçuk handikap, handikaplar gözüküyor mu abi sahada? Hani bir buçuk ve iki buçuk boş gözüküyor.
Aaa, dört buçuğa kadar vermiyor.
Dört buçuk, e, biraz aşağı indirebilir misin?
Üç buçuğa kadar boş.
Heh.
Dört buçuktan başlıyor.
Tamam abi, tertemiz ya. Dört buçuk handikaptan e, Minnesota diyoruz abi. Ve son maçımız bitti. Yani eğer mutabıksan, çünkü hani ma-
Öyle öyle mi demiştik?
yani ev sahibi, ha gerçi çok da yükselmemiş ya.
İlk tahmini hatırla diye dedim.
Yani çok da yükselmemiş evet.
Hiç yükselmemiş neredeyse.
Ee, bir sayı sadece.
Yani ilk baremi kapatmışlar, bir sayı arttırmışlar. Hangisi diyorsun?
Evet, tamam. Şeyde o zaman tamam, insanlar zaman ilk düşündüğü doğrudur deyip e, dört buçuk handikaptan ben en azından ben öyle düşünmüşüm falan.
Okay.
<laughs> Yok, e, ev sahibi yüz on bir buçuk üstü diyelim.
Okay.
Yani Embiid'siz bir Philadelphia'yı Boston'ın hani çok rahat, çok çok rahat sayı bulmaları gerekiyor.
O zaman bu maça da.
E, Minnesota'nın pardon. Boston dedim az önce, bilmiyorum ama neyse. Boston dedim abi ben.
Biraz önce Evet, evet. Biraz önce de bir yerde daha dedin de bir şey demedim. Indiana maçında da Atlanta dedin de önemli değil.
Tamam.
Bunlar olur.
Abi iki buçuk saat uyudum.
Bunlarda sıkıntı yok. Herkes
Rica ediyorum. Dört defa kıta değiştirdim. İki buçuk saat <laughs> uyumuyorum yani.
Okay.
Kö- kötü durumdayım.
Okay.
İyi değilim ben.
Tu tu tutto bene, tutto bene. Calma. <chuckles> Sakin ol.
Ciao bella, come stai?
Okay. Abi yalnız ş- şu ilginçliği söylemem lazım. Bilmiyorum sen ekranda görebiliyor musun da. İlk başladığımızda, ilk verdiğimizde oran abi dört yüz yirmi idi. Şu an üç yüz elli sekize düştü. Daha fazla düşmeden abi videoları yayına koyalım.
<laughs> Bit, bit, Bitcoin.
Ha.
<laughs> Abi acayip.
Evet abi inanılmaz ya. Böylece başlayalım abi. İlk maçımız Charlotte Washington maçından başlayalım abi.
Abi bizim kameralar girdiği için hani şeyler, oranlar gözükmüyor yayında ama gerçekten dört yüz yirmi oran üç yüz elliye kadar düştü. E kendine de çarpabilirsiniz şimdi videoyu görünce de, neyse. E, Charlotte Washington ile başladık. E, art, eksi iki buçuk handikaptan abi yine gözükmüyor. Eksi iki buçuk handikaptan Charlotte maçı kazanır dedik. E, bir kırk yedi oranıyla Orlando Denver ilk çeyreği Orlando kazanır. iki orandan oynadık. Boston Milwaukee, Jayson Tatum'un belirsizliği var ama oynayacaktır gibi düşünüyorum. Ama ona rağmen biz e, çıkışta, çıkıştaki Milwaukee'yi en azından sekiz sayı yemeyeceği üzerinden bir bahis oynamak istedik. E, yedi buçuk handikap artı yedi buçuktan iki bir kırk altı oranıyla Atlanta Brooklyn müsabakasında Atlanta'nın ev sahibi olarak yüz on yedi buçuk sayı baremini geçeceğini düşündük. bir elli oranıyla. Bunun yanında Atlanta bence Brooklyn'i tokatlar. E, yani kimse bu tabirin kusuruna bakmasın. Brooklyn çok hücumda sıkıntı yaşıyor. E, Cleveland Miami müsabakasında A, e, eksi dört buçuk handikaptan Miami'yi oynadık. E, Cleveland'ın eksi Donovan Mitchell'ın dönme ihtimali var ama zor gözüküyor. Bu maçta hafif bir gariban, e, gariban sanat diyecektim. Gariban tuzağı e, olabileceğini kokladık ve K dokuz burunlarımızla bu bahise gittik. E, Indiana Toronto ev sahibi yüz on sekiz buçuk üstü bir kırk altı orandan. Houston Memphis eksi üç buçuk handikaptan bir, bir elli iki orandan. San Antonio Los Angeles Clippers e, iki yüz yirmi sekiz buçuktan üst bir kırk yedi oranla. Oklahoma Chicago eksi dört buçuk handikaptan bir, bir kırk orandan ve abi biraz daha aşağı çekmen gerekecek gibi. Gitmiyormuş şu an aşağıya. Heh, tamam. Ee, Portland Utah müsabakası iki yüz yirmi üç buçuk handikaptan bir kırk altı. Los Angeles Lakers Dallas müsabakası ev sahibi yüz on yedi buçuk üstü. New Orleans Pelicans Sacramento müsabakası iki yüz otuz iki buçuktan üst. Portland <laughs> abi bitmedi maçlar.
Evet abi ben okuyayım mı?
Ka- kaç dakikadır okuyorum.
Ha, evet abi o
<laughs> Por- ya, yok, yok, bitir, bitir, bitirdim abi. <laughs> Portland neydi abi en son şey aş, ha, o yukarıda ne oldu, yukarı gitmiş.
Port Portland
Portland Utah.
Portland Utah maçı.
Onu okumuştum ya, pardon. Falan. Phoenix'e geldim abi. Phoenix Golden State ev sahibi yüz on dört buçuk üstü. Minnesota e, Philadelphia Embiid'in oynamayacağı haberi geldi. Minnesota'nın e, galibiyeti güvenilir bir tercih. E, bir de ev sahibi yüz on bir buçuk üstü. Ha ama şunu söyleyeyim bu maçtan geçmeden. N B A'de bir takımın yıldız oyuncusu oynamadığı zaman o takım her zaman kazanır veya kazanmaya yakın oynar. Yani bunda N B A şeyleri bilir. Gurmeleri, bahisçileri falan. E, yani mesela geçenlerde mesela biliyorsunuz New Orleans Minnesota vardı. Biz New Orleans, e, Minnesota'nın kazanacağını düşünmüştük ve üst demiştik. O komplike bahisi almıştık. iki ve üst bahisini almıştık. Zion'ın oynamayacağı haberi geldi biz programı yayınladıktan sonra. E, ve Minnesota, New Orleans o maçı yüzde doksan dokuzun önde götürdü. Minnesota ilk kez bir dakika kala öne geçti, maçı kazandı. Yani maçı kazandılar ama hiç öyle handikap falan da gelmedi. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. O yüzden bizim ev sahibi üstü bahisimiz güzel. Ya on dört maçlık e, evet şu an oran gözüküyor abi. on dört maçlık e, bülten burada sona eriyor. üç yüz elli sekiz nokta otuz üç oran var. E, tabii ki on dörtte on dört yapma ihtimalimiz hani zaten yok. E, yani istediğiniz maçları seçin. Maçları biz konuşurken zaten hani şuna güveniyoruz, şuna güvenmiyoruz gibi şeylerde bulunduk. Oh! Ve e, yani umarım bu geceden en güzel, en verimli şekilde çıkmayı başarırız. Çünkü bizim için de çok yorucu, çok bir yandan da gerçi çok eğlenceli. Benim zaten kafam şey değil. E, sen de hani iyisin. O yüzden iyiyiz. E, dedik yani buraya kadar izlediyseniz ve videolarımızı beğeniyorsanız aboneliklerinizi, like'larınızı lütfen unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Erdem abi topu sana atıyorum kapanmak, kapamak için.
Aynen.
Ve ben bir su içeyim abi.
Hemen kapanıyorum abi.
Benim bir su içmeye ihtiyacım var.
Kendimi kapatıyorum.
Evet. Eee, evet, on dört maçlık yoğun bir tempo. Mert de kendini harap etti. Eee, tekrardan yayını kapatmadan önce dört yüz abone olduk. Teşekkür ediyoruz. Videoları beğeniyor, beğendiğiniz için, yorumlarınız için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler gerçekten.
Eee, bu arada on dört maçlık gerçekten yoğun bir kupon. Yani bilmiyorum tabii siz ne zaman görürsünüz ama alt, eee, yorumlarınızı bekliyoruz. Kendi küçük kuponlarınızı, iki üç maçlık önerilerinizi. Artı yarının programı için de bu videonun altına Ha
Küçük kuponlarınızı derken abi lafını böldüm de kendi küçük kendi küçük kuponlarınızı değil derken bir an şey düşündüm hani aşağılıyor mu acaba hani küçük hani değersiz o kuponları.
Hayır. Hayır abi, on dört, on dört maç var ya, iki maç, üç maç kendi kombinlerinizi atın manasında küçük kupon dedim abi.
<laughs> Tabii, yok, estağfurullah abi.
on dört maçı oynayan var. Onu demek istedim. Bir de dediğim gibi hani yeni bir şey yapalım.
Oynamasın zaten ya.
Yeni bir şey yapalım. Hani biz programda sadece kendimiz konuşuyoruz. Mesela siz bu programın altına, bu videonun altına yarının programı için yorumlarınızı, şeylerinizi yaparsanız biz de onları, eee, Türkçesi neydi?
Bundan sonra öyle yapalım abi.
Eee, ko-, consider, consider etmek.
Biz de N B A'yi takip etmeyi bırakalım. <laughs> Millet <laughs> aşağıdaki yorumları alıp
Yani sizin yorumlarınızı göz önünde bulundurarak aynen size geri satarız falan.
aynen. <laughs>
Yok yani hani bize bir fikir olsun, sizler ne diyorsunuz gibi biz de onları programda konuşalım diye bir fikir geldi aklıma, bilmiyorum.
Tabii canım.
Tabii bir yapmak zorunda değilsiniz.
Çok abi, çok güzel, çok net bir öneri.
Yayını izlediğiniz için teşekkür ederiz deyip
Çok teşekkürler tekrardan. O zaman veda vakti abi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bol şanslar. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol şanslar efendim. on dörtte on üç bileceğiz. Hadi bakalım.